Bugün de yine Antalya'mızın en güzel ilçelerinden birisi olan Kemer'deyiz. Kemer'de bundan yaklaşık 25 gün önce temelini attığımız çok amaçlı bir taraftan kapalı otopark, bir taraftan kapalı pazar yeri inşaatındayız. Öncelikle yüklenici firmaya da çalışanlarına çok teşekkür ediyorum. Ben de şaşırdım. Gerçekten çok hızlı gidiyorlar inşallah. Mayıs ayı içerisine hedef koydular. Gününden önce teslim edeceklerini söyledi. Bizim için son derece önemlidir. Yaklaşık 160 esnafımızın, pazarcımızın olacağı, burada şehrin içinde hem yağmur olmayacak, güneş derken çok amaçlı güzel bir kapalı otoparkımız ve kapalı pazar yerimiz halkımızın hizmetine girmiş olacak. Bugüne kadar yaklaşık 80 milyona yakın bir yatırım Kemer'de gerçekleştirdik. Sevgili hemşehrilerimize şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. Çalışmalarımıza aynı azim ve kararlılıkla da devam edeceğiz.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.